Antik Maya mitlerine göre ilk insanlar tanrılar tarafından kilden yaratılmıştır. Ancak bu insanlar sürekli olarak şekil değiştirdiği için tanrılar onları yok etmiştir. Bunun yerine ağaçtan yeni insanlar yaratılmıştır. Fakat bu ağaçtan insanlar çok itaatsizdi. Bu yüzden tanrılar dünyaya korkunç bir tufan göndermiştir. Üçüncü nesil insanlar tanrılar tarafından mısır saplarından yaratılmıştır. Bu da onlara akıl ve düşünme yeteneği kazandırmıştır. Ancak aklın insanları çok ileriye götürebileceğini fark eden tanrılar, onların görme yeteneklerini kısıtlayarak etraflarını bir sis perdesiyle örtmüştür. Bir diğer Maya mitinde ise efsanevi Babil Kulesi'nin inşasına benzer bir hikaye anlatılmaktadır. Büyük tufandan sonra çok az sayıda insan hayatta kalmıştı. Çoğaldıktan sonra gökyüzüne ulaşmak için yüksek bir kule inşa etmeye başladılar. Ancak dilleri birdenbire karıştı ve birbirlerini anlayamaz hale geldiler. Bu yüzden dünyanın farklı bölgelerine dağıldılar.